Gelişim Danışmanlık ve Eğitim Yekta Özcan Özözer, konusu ROI yani ölçülemeyen projelerin verimlilik ölçümlenmesi metodunu şimdi bize anlatacak. Yekta Bey, sahne sizde.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Arkadaşlar hoş bulduk. Geç bir saatte olduğu için olabildiğince hızlı size aktarmaya çalışacağım. Somut bilgiler vereceğim. Öncelikle şeyi söylemek istiyorum, çok hızlı. İPYD Derneği'ne çok teşekkür ederim. 50'ye yakın STK veya toplumsal örgütle çalışıyorum. Konferanslara çağırıyorlar. Aralarında en uyumlu, en işini verimli yapan komite olduğunu düşünüyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yani Selcan Hanım'a, Eda Kuru Hanım'a, Sertuğ Bey'e, bugün yardımcı olan Mesut Bey'e, Şeyma Hanım'a, Damla Hanım'a, Özkan Bey'e, Doğan Bey'e, isimlerini sayamadıklarıma, ayrıca Elif Hanım'a, hepsine çok teşekkür ederim, Eralp Bey'e. Şimdi çok hızlı bazı bilgiler aktaracağım. Bir kere eğer bu sunumdan sonra slide isterseniz buradaki e-postama gönderebilirsiniz. E-postadan slaytları isteyebilirsiniz. Size yani bu yarın öğlene kadar gönderin taleplerinizi, topluca göndereceğim. Bunun dışında cep telefonumu yazdım. İleride sorularınız olursa cep telefonundan beni yazabilirsiniz. Yalnız gün içlerinde ben yılın 360 günü, yani abartısız söylüyorum 360 günü ya projede ya işte ya çalıştayda ya başka yerde oluyorum ya da eğitim veriyorum. Dolayısıyla beni ancak akşamlara ulaşabilirsiniz. Onun için gündüz WhatsApp'tan yazın ya da e-posta yazın. Size dönüş yapayım mümkün olduğunca. İşimi çok seven, hani bugün anlatıldı ya mutluluk bölümünde özellikle hocamız anlattı. Ben de böyle işini çok mutlulukla yapan, Türker Baş hocamızın anlattığı gibi mutlulukla yapan, seven bir insanım. Keyif alıyorum. Buradaki e-posta, yani buradan e-posta göndermek dışında makaleleri de web sitemizden indirebilirsiniz. YouTube Sürekli Gelişim TV'de de bazı videolar var. Buradan indirebilirsiniz. Aynı zamanda LinkedIn'de de bazen ROI ile ilgili bilgiler aktarıyorum. Slide'ı değiştirelim. Bunun en sonunda tekrar yayınlayacağım. Bir slide'ı değiştirebilir miyiz? Ben size işaret edeyim ya da ben değiştireyim. Tamam. Şimdi çok hızlı hızlı geçmek için özgeçmiş bilgilerini hızlı geçiyorum. 58 yaşındayım. Boğaziçi Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde okudum. Daha sonra yurt dışında master yaptım bursla. 1983 yılında iş hayatına girdim. O zamanlar silo etkisi çok fazlaydı. Üniversite yıllarında 2 yıl Türkiye'de, zaman zaman da yurt dışında Hollanda, Philips Hollanda Ar-Ge'de ve ITT Belçika'da çalıştım. Gördüğünüz yerlerde çalışmalar yaptım. Benim en çok çalıştığım alan son 20 yıldır inovasyon. İnovasyonda çok fazla proje yaptım. Bana söyledikleri muhtemelen Türkiye'de en fazla proje yapmış ya birinci ya ikinci kişiyimdir. Fakat bunları ölçmekte zorlanıyoruz. Yani ölçmekte zorlanınca da ben 2008 yılından itibaren bunları nasıl ölçebiliriz? Yani yaptığımız inovasyon projelerini ve eğitimleri ve danışmanlıkları nasıl ölçebiliriz konusunda çok kafa yordum. Orada size bir metodolojinin ipuçlarını anlatacağım. Böylece bugün sabahtan beri konuşulan bazı konuların nasıl daha iyi ölçülebileceği ile ilgili ipuçlarını aktarmış olacağım. 8 tane kitabım var. Muhtemelen Türkiye'deki inovasyon konusunda en fazla kitaba sahip olan kişiyim.
Şunu özellikle okumanızı öneririm. Kurumsal yağ sanatı. Bu da Agile veya dijital dönüşüm koçluğunda niye sıkıntı olur? Türk patronu niye ikna olmaz? Genel müdür nasıl ikna olur? Veya oturan boğalar var bizim şirketlerde. Onlar nasıl kımıldatılır Agile'da? Onlarla ilgili ipuçları verdim. Şimdi OKR ve ROI, yani OKR'da da sağ olsun Mesut Bey'in desteğiyle arada OKR çalışmaları da yapıyoruz. ROI'nin de bütün bu eğitim ve İK yatırımlarının ve dijital dönüşüm yatırımlarının dönüşümünün çok fazla disiplinle ilintili olması gerekiyor. Yani burada mesela işin içine mutlaka OKR girmesi gerekiyor, ROI metotları girmesi gerekiyor, çevikle ilgili çalışmalar yapılması gerekiyor. Bunların hepsinin tamamlanması gerekiyor. Şimdi verimlilik aslında doğanın en önemli konularından bir tanesi. Ben iki ayrı kitapta doğadaki, mesela şu kitapta 2700 civarında bitki ve hayvan türünün incelemesini yaptık ve bunların tamamında da verimliliğin çok yüksek olduğunu ve aslında hayvan ve bitki mekanizmalarının tamamının verimlilik üzerine kurulu olduğunu gördük. Çok özet anlatacağım. Örneğin çitalar bir geyiğin peşinden en az 3 kilometre koşabiliyorlar. Çünkü onlardan elde ettikleri besin değeri ona harcadığı enerjiye değiyor. Ama tavşanın peşinden 300 metreden fazla koşmuyorlar. İlginç bir şey var. Şu anda uzun yıllardır çalışma alanım RNA'sına yansıyor. Yani biliyorsunuz RNA değişebiliyor. DNA'nın pek değişmediği düşünülüyor. Ama araştırmalara göre DNA'da da bazı değişiklikler oluyor. Dolayısıyla bu nesiller boyu öğrenilerek devam ediliyor aslına baktığınızda. Yani bir dedenin, ninenin öğrendiğini hem insanlarda hem çitalarda torunları da genetik olarak yansıyabiliyor. Aile dizimi uzmanıyım aynı zamanda. İlginç bir şekilde orada da dedenizin, ninenizin başına gelenler sizin de önünüze engel olarak çıkabiliyor bazen. Dolayısıyla verimlilik aslında bütün evrenin temel kurallarından bir tanesi ki zaten Proje Yöneticileri Derneği'nde en önemli konularından bir tanesi. Şimdi burada bir metodoloji üzerinden konuşacağım. Bu metodolojiyi geliştiren ben değilim. Dünyada bu işi en iyi yapan Jack Phillips diye bir bey var, Amerikalı. Ben Amerika'daki kongrelere gidip, yani biz işte eğitim yapıyoruz, bunları nasıl ölçeceğiz? Proje yapıyoruz, bunları nasıl ölçeceğiz? İnovasyonda ürün çıkarıyoruz. Bir sürü inovasyon ürünümüz var ortada. Benim bir sürü danışmanlık yaptım. Onları ölçemiyoruz. Verimli mi değil mi? Ne kadar kaynak harcadık? Ölçülebilir sonuçlara nasıl yansıtabiliriz diye meraklı sorularım sonunda adam dedi ki ya sen bu işlere yatkın gözüküyorsun. Gel benim Türkiye stratejik ortağım ol dedi. Ben de kabul ettim. 2008'den beri o adamcağızın da sayesinde, yani esas hani metodolojinin övgüsü bana ait değil, adama ait. Ben sadece uygulayan ama geliştiren, aynı zamanda öğrendiklerimi de geliştiren, Türk usulü katkılar sağlayan bir adam. Mesela adam şey dedi en sonunda, ya dedi siz Türkler dedi, yani normal metodolojinin verimliliğini arttırma konusunda inanılmaz yeteneksizsiniz dedi. Ben dedim ki biz kaos ülkesiyiz zaten daha yani şu anda dikkat edin, takip edenler biliyorsunuzdur, borsa tavan yaptı %9 çünkü Muharrem İnce Ayrılacağını açıkladı. Sinan Oğan'ın ne yapacağını bilemiyor. Dolayısıyla her an her şey değişebilir. Pazartesi günü bir konuşmam var. Yabancıların geldiği otelde yapılacak bir konuşma. Ben dedim ki bizim Süleyman abinin bir takım mesajları var. Belli olmaz. Yani o yollar tank basabilir vesaire. Ben seçim akşamından önce geleyim dedim. Olur dediler. Aynen böyle. Gerçekten ben seçim akşamından önce gideceğim konuşmaya. Çünkü bilemiyorsunuz ne olduğunu. O yüzden de bizim yeni metotlar geliştirme, metotlarda verimliliği arttırma konusunda üstadlığımız var. Onu da hani birini Jacques Philips'e borçluyum, birisini de Türkiye Cumhuriyeti halkına ve devletine borçluyum. Dolayısıyla onları da iyileştirmiş olabiliyoruz arada. Şimdi bu iyileştirmelerde temel mantık şu, en zor taraf şu. Bizim diyelim ki projenizin getirdiği bir kar artışı var. Şurada gördüğünüz projenin faydaları. Bir de maliyetiniz var. Buradan da bir rakam çıkıyor. Ama bunda emin olamıyoruz. ROI dediğimiz, yani yatırım verimliliği dediğimiz aslında bizim şuradaki sizin projenizin, bu banka olabilir, telekom olabilir, sigorta kuruluşu olabilir veya bir inşaat şirketi olabilir. Projenizi yaptınız. Bu bir agile dönüşüm projesi, çevik dönüşüm projesi olabilir. Bu bir inovasyon yatırımı olabilir. Bu bir server yatırımı olabilir, yazılım yatırımı olabilir. Dijital dönüşümde İK'yı tamamen dijital dönüştürebilirsiniz. Mobil kanala giriyor olabilirsiniz. Herhangi bir proje oldu. Bunun ölçümlenmiş yararının 352 bin dolar olduğunu düşünelim. Bunun maliyetinin de 100 bin dolar olduğunu düşünelim. Dolayısıyla bizim burada yatırım verimliliğimiz aslında basit olsun diye yaptım. %252. Trik şurada aslında. Yani tabii çok metodolojide çok detay var. Ben mümkün olduğunca bu 352 bin rakamını en emin, en sağlam rakam halinde aşağı doğru indiriyorum. Yani bir Allah'ın kulu sizin CEO'ya gidip de örneğin Ugo Bey'e bu 352 bin dolar hesaplamışlar ama bu 350 bin dolar aslında diyemiyor. O yüzden aslında belki de gerçek rakam 1 milyon 723 bin dolar. Belki hadi kıstınız, azalttınız en muhafazakar haliyle 723 bin dolar. Daha da muhafazakar davrandınız 550 bin dolar. Ama biz onları almıyoruz. En muhafazakarını alıyoruz. 352 bin dolar. Çıkışta hemen ayrılmayacağım. Sorularınıza birebir yanıt vereceğim. Çünkü süreyi kısa tutmaya çalışıyorum. Bu arada 10 dakika kala bana Eda Hanım şöyle bir işaret ederseniz 10 dakika falan diye ben de daha kendimi toplarım o konuda. Peki 100 bin doları ne yapıyoruz? Masrafları da yukarıya doğru taşıyoruz. Çok basit bir örnek. Bunun da ayrı bir metodolojisi var. Siz dönünüz, agile çalışmalar yaptınız, onu yaptınız falan filan. Birisi dedi ki tamam çok güzel maaşları işin içine kattınız. Herkesin o agile koçların maaşını aldınız. Grupta çalışanların hepsinin maaşını örnek veriyorum. Ayda 30 veya 31 günün 26 günü zaten işe geldi eğer bu bir sanayi kuruluşuysa. 22,5 gün geldi eğer bu bir beyaz yaka arkadaşsa bir bankada veya telekom şirketinde.
Bu 22,5'u yani çarpı 22,5 bölü tam brütle çarparsınız, bölersiniz 30'a. Ama yeterli değil. Bu arkadaş servis kullandı, kafeterya kullandı, geldi gitti. Opportunity cost'ları var, fırsat maliyetleri var. Onları da işin içine katıyoruz. Yani çaycı maliyetine koyuyoruz. Fakat burada tabii Türk usulü bir takım verimlilik artışları yaptık. Mesela örnek veriyorum. Bir çalışanın diyelim ki toplam bu işle ilgili katma değeri 20.000 TL'si gitti bu işe. Onu biz otomatikman 22.000 olarak alıyoruz zaten. Böylece de bazı masrafları otomatikman alıyoruz. Gidip de ondan sonra idari işlerden çay masrafı ne kadardı, elektrik masrafı ne kadardı uğraşmamış oluyoruz. Hesaplasanız belki zaten orada sizin karşınıza gelecek rakam 1100, 1200 lira. Biz onu 2000 liraya olarak ekliyoruz. 20.000'e 2000 lira olarak ekliyoruz. 1200 lira yerine. Oradan da böylece yukarıya doğru 22.000 yapıyoruz. Dolayısıyla bu 100.000 lira rakamını yukarıya doğru çıkarıyoruz. 352.000 rakamını aşağıya donduruyoruz. Dolayısıyla CEO'nuzun önüne giden rakam veya yurt dışındaki çok uluslu firmanın Regional Director'ının önüne giden rakamda size bir Allah'ın kulu bu 252'den daha aşağıdırı ispatlayamıyor. Güvenilir metot olması gerekiyor bunun içinde. Bu arada da bununla ilgili 12 tane anayasa mahkemesi var metodolojide. Yani anayasa kanunu var. Yani şöyle yaparsan böyle olur, şöyle yaparsan böyle olur. Bunların detaylarını gerekirse anlatırım. Yani dolayısıyla siz eğer bir projenin normal ölçümlenmiş yararı 7 milyon dolar, 7 milyon 68 bin dolar, eğer projenin toplam maliyeti 2 milyon 454 bin dolarsa bunun ROI'sinin 2,88 olduğunu hesaplıyorsunuz ve bu şekilde sunuyorsunuz. Şimdi peki muhafazakarlığı koruyabilmek için ne yapmamız lazım? Şimdi önce metodolojinin bir takım adımları var. Bu projeler kısmında, teknoloji projelerinde bu eksikti. Fakat eğitim projelerinde yıllardır bu konularda uğraşıldığı için 1982'den beri özellikle burada eğitim ve İK projelerinde gelişmiş olan yerlerin uyumlandırmasını biz teknoloji projelerine ve agile projelerine aktardık. Burada çeşitli seviyeler var. Sıfırıncı seviye, yani aslında en taban seviye şu. Sizin ne kadar acaba bu işe bir katılımcınız vardı? Şuradan göstereyim, daha iyi olur herhalde. Örnek veriyorum. Ben 6 tane analist, 8 tane developer, 2 tane proje yöneticisi ve 2 tane product owner bu işte istihdam edeceğim. Aynı zamanda bölümlerden de, çeşitli bölümlerden 25 kişi katılacak. Bunları da şu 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 tahmini tarihlerde, şu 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 günlerde bu projemizle ilgili çalışacağım diyorsunuz. Bu bir planlama, bildiğimiz konu, hepimizin yaptığı konu. Sonra peki bu Agile dönüşüm, çevik dönüşüm projesine girdik, dijital dönüşüm projesine girdik veya inovasyon projesine girdik veya bir CRM modülü yaptık. Bununla ilgili yapılan çalışmalardan memnun musunuz, değil misiniz? Bunların ölçümü var. Bunlara reaction deniyor, yani memnuniyet tepki. Onu ölçerseniz proje öncesinde ne kadardı, proje sonrasından ne kadardı bu işlerle ilgili, o zaman da memnuniyet ölçümü yapmış oluyorsunuz. Bu da birinci seviye deniyor buna.
İkinci seviye öğrenme, yani bilişsel düzeydeki öğrenmeyi yapmış oluyorsunuz. Hatırlarsanız bir önceki panelde güzel bir konuşma geçti. Hani Onur Bey dedi ya, hani mesela Türk Traktör'den ben arkadaşların aslında Agile'ı bilmelerini isterim. Melike Hanım da dedi ki bilmelerini yeterli değil, bir de uygulamalarını isterim. Bu bizim çok karşımıza çıkan bir durum. Çünkü Türk eğitim sistemi tamamen öğrenme odaklı, eyleme, davranışsal dönüşüme geçmeme odaklı. O yüzden de eğitim sistemi çok çekiyor, çok çökmüş vaziyette. Bu yüzden de çok takdir ettim. Birkaç konuşmasını ve bilip kendisiyle tanışmıştım daha önceden. Erhan Erkut Bey'in konuşması da aslında temelinde biz bu öğrencilere bölüm açarak bilgiyi aktarıyoruz ama bunlar bir türlü davranışa dönüşmüyor konuşması özüne. Yani yetkinlik gelişmiyor konuşması. Türk eğitim sisteminin en büyük sıkıntısı konusu. Bu arada hani gerçekten güzel konuşmalar oldu. Erhan konuşmalarına ayrıca bir parantez açmak isterim. Yani Erhan Köseoğlu Bey'in Ford'dan, onun da konuşması çok güzeldi. Erhan Sarıkaya Bey'inki de konuşması çok güzeldi. Erhan Erkut Bey'inki zaten çok üst düzey bir konuşmaydı. Benim adım Erhan değil ama hani inşallah ben de yani o seviyeye yakın. Hani Erhan Erkut'un seviyesini tutturmasam da böyle bir ortalama seviye tuttururum inşallah. Özcan olunca bir de Erhan koyamadık isminin üstüne. Şimdi dolayısıyla biz öğrenme seviyesini de aslında ölçmeye çalışıyoruz. Ama bunu ölçmede amacımız ROI'yi ölçmek için değil. Buradaki temel mantık şu. Eğer bu arkadaşlarımızın davranışına Scrum'ı iyi uygulayamıyorlarsa veya örneğin bugün gene gündeme geldi, şeyde kullandığımız bizim, özellikle OKR'da kullandığımız CFR, yani toplantılarda, görüşmelerde Conversation, Feedback and Recognition'ı ilerleme kaydedemiyorsak, bunun nedeni acaba öğrenmeyle ilgili bir problem mi? Yoksa arkadaşlar öğrendi de Türk eğitim sisteminde olduğu gibi iş yerine gittiklerinde davranışa dönüştüremiyorlar mı? Bunu ayırt etmek için genellikle öğrenmeleri istiyoruz. Dolayısıyla Agile dönüşüm, çevik dönüşüm projeniz oldu, dijital dönüşüm projeniz oldu, CRM projeniz oldu veya bankanın dijital mobil bankacılık projesi oldu. Bunlarda çalışanların öğrendiği seviyesini ölçerseniz ikinci seviye ölçümleme, ama eğer bu da bir de davranışa dönüşürse üçüncü seviye. Türkiye ikinci seviyede çok konuşulan ama davranışa bir türlü dönüşemeyen kişilerin ülkesi. Herkes çok etik, herkes çok çalışkan, herkes çok dürüst, herkes çok adil ama uygulamaya bakıyorsunuz yok. Bir de aile zimde şunu gördüm. Türkiye'deki mağdur ileride zalim oluyor. Yani başta işçi, bir sürü sanayi kuruluşu çalışıyorum. Ben 38 farklı sektörle çalışıyorum. Bitti mi?
10 dakika var, tamam. Tamam, çok güzel, süper. Tamam, orada gayet güzel. Teşekkür. Ben orayı kaçırmışım, özür dilerim. Bak, bilmem lazım ama uygulamaya geçirmemiş. Eda Hanım olmasa 3'e geçemeyeceğim yani bu şekilde. O yüzden kadınlardan akıl almak iyidir. Ben arada yani yarıyor. Benim hayatıma katkıları oldu onların. Şimdi dolayısıyla baktığımızda kız şey olmuş, çekmiş kaynanadan. Biliyor aslında kayınvalidelik yapmaması gerektiğini ama kendisi kayınvalide olduğunda çektiriyor. Benzeri mavi yakayla çalışıyoruz. Adam işçi, amirden çok çekiyor. Tövbe ediyor diyor, ben ya ileride kendi işimi kurarsam diyor, hiç bunun gibi müdür olmayacağım diyor. Ama kendisi bir işletme kuruyor, bir atölye kuruyor. İlk olarak mavi yakayı kendisi eziyor. Dolayısıyla öğrenmesi demek aslında işe nasıl uygulayacağını göstermesi demek değil. O yüzden bu işin patladığı yerlerden bir tanesi, yani bu metodolojilerin patladığı yer özellikle Türkiye'de, buraya kadar bizim bireylerimiz geliyor ama buraya çıkamıyor. Bunun da nedeni burada araştırıyorsunuz. Bunların çeşitli nedenleri var. Mesela bir şeyi öğrendi ama gitti uygulama yok. Neden yok? Bir, takip yoksa uygulama olmaz. Metodunuz çok kapsamlı değilse uygulama olmaz. Genel bilinç yaratmamışsanız, kültürde genel bir bilinç yaratmamışsanız topluma, kültüre yansımaz. Genel müdür arkasında durmazsa bütün değişim yönetimlerinde bir numaralı faktör tepe yönetimi buna sahip çıkması. Mış gibi yaparsa gene davranışa dönüşmüyor. Tekrarlar yapmazsanız davranışa dönüşmüyor. Gittiği zaman amire bunu şekilde bu şekilde davranmazsa gene cılız kalıyor, gene uygulamaya dönüşmüyor. Dolayısıyla çeşitli sebepleri de anlıyorsunuz bu çalışmalarda. Yani bu çalışmaların, yaptığımız çalışmaların birinde de arkadaşlar çok güzel öğrendi. Çevik metotları %85 oranında öğrendi. Katılımcıların %80 oranında öğrendi ama %85'i zaten bunları öğrendi. %80 oranında dedikten sonra peki uygulamaya geçtiğimizde niye herkes Scrum'ı uygulayamıyor sorusunun yanıtını da buluyorsunuz bu tür çalışmalarda. Ben şimdi tabii özet anlatıyorum. Onun dışında dördüncü seviyemiz var. İş sonuçlarına etki nasıl? Örneğin ürün teslim hızımız arttı mı? Dijital müşteri sayımız arttı mı? Net Promoter Score, yani net tavsiye skorumuz kaç puan yükseldi? Veya çalışan memnuniyet anketi nasıl yükseldi? Burada da eğer soru gelirse detaylarını anlatırım. Yani soruları burada almayacağım ama yanda alacağım. Bir sonraki konuşmacımıza saygı açısından onun konuşması gecikmesin diye. Bunlarla da ilgili bayağı bir KPI geliştirdik. Yani birçok alanda ölçüt geliştirdik. Şimdi aynı zamanda OKR'la da çalışan ve Mesut Bey'den bu konuda yardım alan bir insan olarak şunu da söyleyeyim. KPI çok fazla TÜKK olarak bakılıyor ama KPI aslında kötü bir ölçüt değil. KPI'yi kötü yapan tek bir bölümün hedefi haline getirmek kötü. Aslında ortak hedef haline getirdiğinizde KPI'yi OKR'ın da altına koyduğunuzda KPI'ler artık çok kötü şeyler değil. Kullanım hataları olabilir ama biz bu tür durumlarda ölçüt olarak KPI'leri alabiliyoruz. Scorecard'lar alınabiliyor. OKR'ın tamamı alınabiliyor. Dolayısıyla burada çeşitli rakamsal ölçütler elde ediyorsunuz. Şimdi bir de tabii bütün bu eğer ölçütleri, şurada elde ettiğiniz ölçütleri eğer yatırım verimliliğine dönüştürebilirsiniz, o zaman ROI'sini yani eğitim ve yani bu konuların yatırım verimliliğini de ölçebilmiş oluyorsunuz. Yani ben bu kadar maliyet yaptım. Bu tür KPI'ler veya OKR'lar çıktı ortaya. Bunun sonucunda ben ne kadar kar ettim? Deminki 352 bin. Hani kemiksiz olarak onu koyuyorsunuz oraya. Ondan daha düşük olmayacağını ispatlayacaksınız. Peki ben ne kadar maliyetim vardı? Aslında 92 bin dolarlık maliyetim vardı ama ben çok muhafazakar davrandım. Onu da koydum üstüne maliyet olarak, bunu da koydum maliyet olarak 100 bin dolara çıkardım. Dolayısıyla benim ROI'm %252 diyebiliyorsunuz. Ya da daha iyi bir proje ise %352 diyebiliyorsunuz. Şunu söyleyeyim. Ben 25 bin, %25 binlik ROI artışı gördüm ve sağlam bir proje. Bir bankamızda %25 binlik ROI artışı gördüm. Onun özel sebepleri var. Soru gelirse anlatırım. Şimdi bu isterseniz fotoğrafını da çekebilirsiniz. İsterseniz slide olarak size de gönderebilirim. Örneğin eğer bir yeni yatırımınız varsa ve bu ERP yatırımıysa, bir SAP entegrasyonu veya Axapta veya Oracle veya işte Logo entegrasyonu yapıyorsanız ya da bankacılar BOA yatırımı yapıyorsa o zaman diyorsunuz ki bu projenin tahmini yatırım süresi nedir? İşte şudur. Peki bu çalışanların, işverenlerin projeye ERP'den elde ettikleri memnuniyet nedir? Daha sonra burada acaba ne kadar öğrendiler SAP kullanmayı örneğin ya da BOA kullanmayı? Hedef grubun ne kadar acaba bu kullanmaya başladı? Ne kadarı acaba proje hedeflerini gerçekleştirmek için eylemlerini ortaya koydu? Bunlar ne oranda oldu? Bunu çeşitli anketler, ölçümlemelerle ölçüyorsunuz. Daha sonra etkilere de bakıyorsunuz. Yani mümkün olduğunca acaba ne kadarı benim verimliliği arttırdı? Tabii SAP projelerinde genel şu şok karşımıza çıkıyor. Ya hocam bu eleman sayısını hani azaltacaktık biz SAP ile? Vallahi bu kadar SAP projesinin içine girdim bir sürüsünü. Henüz eleman azaltan SAP projesi göremedim. Dolayısıyla bazen ters de çıkabiliyor. Bunlar da olabiliyor arada. Daha detaylı girişler yapılıyor çünkü daha verimli ama yönetim açısından da çok güzel raporlama oluyor. Yani o detayı yönetim gördüğünde de belki kaçan bir karlılığı görüyor veya bir zarar var, onu orada faydasını görmüş oluyor. Dolayısıyla yatırım verimliliği de bu şekilde olabiliyor. Diğerlerini de büyütebiliriz. Yani bu şekilde bir sürü size örnek verebilirim. Şimdi peki ölçümlerde muhafazakarlığı nasıl sağlıyoruz? Diyelim ki bizim 100 bin dolarlık bir artışımız oldu. Yani biz bir çevik yönetim yaptık. 100 bin dolarlık bir artışımız var. Türkiye'de de dünyada da genellikle 100 bin dolar bizim önümüze gelmişse ve firma bunu ölçümlemişse neredeyse %100'ünde ölçümleme hatası tespit ediyoruz. Çok iyimser davranılıyor. Yani örnek veriyorum. Diyorlar ki biz aslında 100 bin dolarlık bir katkı sağladık. Orada bir grup oluşturduk. Örneğin çevik ekipten, uygulayanlardan ERP projesinde veya dijital dönüşüm projesinde bu gruba sorduk.
Bu gruba sorduğumuzda dediler ki bu 100 bin doların dağılımı aslında 5 tane faktörden, 5-6 tane faktörden oluştu. Çevik yönetime geçişin kar artışı tahminen 30 bin dolar. Bir de biz CRM yazılım projesi yaptık. Onun da etkisi var bu işe. O da 20 bin dolar. Firmamız o sırada maliyet azaltma çalışmaları yaptı. Onun da kar arttırması var. O da tahmini 20 bin dolar. Tabii bu kadar yuvarlak çıkmıyor. Ben basit olsun diye böyle yaptım. Satış ekiplerinin prim sistemi değişti. Yani bu arada genel müdür dedi ki yiğitlerim, aslanlarım, sizin bir de satışınızı arttıracağız beraber. Prim sistemini değiştiriyoruz. İK müdürü ve satış direktörü dedi ki tamam, bu Agile proje ekibinin faydası var ama bizim de faydamız var. Biz prim sistemini değiştik, aslanlar gibi sattılar. Dolayısıyla oradan da bir 20 bin dolar geliyor. Fakat o arada bugün olduğu gibi kur arttı, azaldı falan filan tak diye. Oradan da bir FX kar zarar var. Oradan da farz edin ki 10 bin dolar zararınız var bu işten dolayı. Ham maddeler elinizde patladı. Diğer faktörleri de kattınız, toplamı 100 bin dolar oldu. Şimdi biz burada 30 bin dolar olduğu gibi almıyoruz. Kritik nokta o. 21.600 alıyoruz. Neden? Ya da CRM yazılımının etkisini 13.500 alıyoruz. Şu %20 ve %75 ne, yani %80 ve %75 ne anlama geliyor? Şimdi onları anlatacağım. Diyelim ki burada bir uzman ekip oluşturduk. Yani bunlar Agile koçlar var. Sizler işin içindesiniz, projeyi yapıyorsunuz. CRM ekibinden arkadaşlar var. Uygulayıcılar var. Yani satış müdürü var, o var vesaire. Toplanıyoruz beraber. Yurt dışında bu ayrı ayrı anketlerle yapılıyordu. Fakat şimdi bize geldiğimizde Ahmet ayrı söylüyor, Eda ayrı söylüyor, Nuran ayrı söylüyor, Mahmut ayrı söylüyor. O zaman daha sıkıntı oluyor. Görüşmedikleri için görüştürüyoruz. Beraber ortak proje ekipleri beraber bir saat harcıyorlar bu işe. Ve diyoruz ki bu 30 bin dolarlık bir kar artışı tahmin ediyoruz çevik yönetimden dolayı. Ne kadar sizce bu şeyden? Evet, 30 bin dolar bizim de görüşümüz diyorlar. Peki o zaman soruyoruz, ne kadar eminsiniz? Diyorlar ki %80. Bunun üzerine yurt dışında 30 bin çarpı %80 24 bin olarak alınıyor. Fakat Türkiye'de biliyorsunuz bir durum var. Adam bilmiyor ama bildiğini söylemiyor. Yani bilmiyor ama söylüyor. Hani bu Cem Yılmaz'ın var ya, Faruk Eczanesi nerede? Bilmiyor ama tarif ediyor. Benim birkaç kere başıma geldi. Mercedes'e gideceğiz. Mercedes'in iki tane işletmesi var şeyde, İstanbul'da, Hoşdere'de. Adam bilmiyor kebapçı. Seni öyle bir yere getiriyor ki dağlara, biz merkezi kaçırıyoruz o arada. Dolayısıyla bilmiyor ama söylüyor. O yüzden şöyle bir kriter. Ben Jacques Philips'e dedim ki ben benim adamlara güvenmiyorum. Sadece benim adamları değil. Romanya'da proje yaptık, Almanya'da proje yaptık. Onlar da uçabiliyor bazen. Bizimki kadar uçmuyor ama onlar da uçuyor. Peki çok hızlıca bitireceğim 2 dakika içinde. Ne yapıyorsunuz o zaman? Bir de döndük ki ekibe soruyoruz. Siz bu gruba ne kadar güveniyorsunuz? Diyorlar ki bu grup güvenilir bir grup. Biz %100 güveniyoruz ama olur da %10'luk hata olursa o zaman bir de dönüyoruz %90'la çarpıyoruz. Yani 24 bin alacağımıza %90'la çarptığımız için 21.600 alıyoruz. Aynı şeyi CRM için yapıyoruz. Bir kritik daha var. Anayasada 12 tane madde var. Üçüncü madde sıralamayla gidiyor. Hiyerarşik gidiyor bunlar. En güvenilir kaynağı almanız lazım.
Dönüyoruz bakıyoruz, acaba bizim grup doğru mu karar verebiliyor? Yoksa dışarıdan bir uzman getirip analiz ettiğimizde mi daha doğru mu? Hangisi daha güvenilirse onun rakamını alıyoruz. Güvenilirlik seviyeleri eşitse tahmin edeceğiniz üzere düşük olanı alıyoruz. Yani örnek veriyorum, bir uzman geldi dedi ki bunun katkısı 30 binin bana göre en az, yani 100 binin en az 25 bini bu projeden gelmiş dedi. Güvenilirlik seviyesi aynı olan bu ekip var. O bizim ekipten de 20 bin 600. Hani o hatırlarsanız 352 bin doları aşağı indirecektik ya. Aslında 1 milyon 739, 1 milyon 736 736 bin dolarda aslında ya da 350 bin dolarda onları biz 352 bin dolara indirdik ya. İşte o burada ortaya çıkıyor. En düşüğünü alıyoruz. Hızlıca devam ediyorum. Hedefleri belirliyoruz. Bu slaytı geçeyim. Hedefleri belirliyoruz. Ona göre projeyi yapıyoruz. Baştan bunların önceden yapılması lazım. Yani ben projede neyi hedefliyorum, neyi değiştireceğim. Şimdi kimi zaman davranışsal değiştirmeyi hedef edersiniz, kimi zaman KPI'leri hedeflersiniz, kimi zaman ROI'yi hedeflersiniz. Buna göre bir şey yapılıyor, değişiklik yapılıyor. Süreçler şöyle ilerliyor. Genellikle proje hedeflerini belirliyorsunuz. Daha sonra ölçümlemelerde ne yapacağınızı, yani birinci seviye, seviyeler burada seviye. Birinci seviyeyi ne kadar ölçeceğim, ikinci seviyede ne yapacağım, üçüncü seviyede ne yapacağım, dördüncü seviyede veri topluyorsunuz öncesinde ve sonrasında. Bunlar bayağı uzun işler bu arada. Öyle çok basit değil. Ondan sonra arkasından dış faktörlerden izole ediyorsunuz ki Türkiye'de çok eksik olan bir konu. Yani şurası, elime gelen 100 projenin neredeyse 100'ünde hatalı. Uçan kaçan çok var. Hani yaptık projeyi, CEO görsün, iyi yapıyoruz ya, o kadar muhafazakar olmak lazım orada. Parasal verilere çeviriyoruz. Yani tamam satış arttı ama adet satış arttı, dijital dönüşüm projesi oldu, mobil kullanıcı sayısı arttı, belki de SAP kullanan sayısı arttı. Ama bunun kâra dönüşmesine kadar o da ayrı bir metodoloji. Sonra yatırım verimliliğini ölçüyoruz ve burada birçok kritere dikkat ediyoruz. Son olarak da şey söyleyeyim, artık burada bitireyim. Bir dakika geçtim, özür dilerim. Bir şey olursa bana sorun. Dediğim gibi soruları hani bir sonraki konuşmacımıza saygı itibariyle şimdi almayacağım. Ben kenara geçeceğim. Kendisini buraya davet edebiliriz. Hepinize iyi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sorunuz olursa buradaki bilgilerden bana ulaşabilirsiniz. E-posta atarsanız size dosyaları da göndermek isteyeceğim. Çok teşekkürler. Organizasyon ekibine ve Doğan Bey.